Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Burada önemli olan benim anlattığım teknikleri kaçırmayın. Tekniklere odaklanın. Güzel bir şeyler yapacağız bugün. Şöyle bir panom var. Bu panoyu hızlandırılmış kurslarımda yaptırıyorum. Bu pano üzerinde 5 tane farklı teknik var. Bu teknikleri çalışacağız sizlerle beraber. Bu panonun orijinal hali, ilk hali budur. Gördüğünüz. Başlayalım mı? Şimdi sizlere ilk etapta rulo kullanımını anlatacağım. Evet. Şöyle Rich'in akrilik boyası kemik rengiyle 102 kodu. Evet, ilk önce ruloma boyayı güzel bir şekilde doldurdum gördüğünüz gibi. Ve bastırıyorum rulomu. Şöyle gördüğünüz gibi ilk katı attım. Yanlara da şöyle geçelim hemen. Bir de ben bunu boyayarak zaman kaybetmek istemiyorum. Sizler için bir ufak hazırlık yaptım. Bunu böyle kenarıya alıyorum. İki kat boyayacağım bunu. Ve şöyle hazır boyadım, kuruttum. İşleme hazır hale geldi. İki kat kemik rengiyle boyadım. Evet, şimdi antikuinimi döktüm. Şöyle göstereyim. Kahverengi antikuin.
Tamamdır.
Onun içine antikuinimin yarısı kadar, şöyle yarısı kadar glaze döktüm. Vermek istiyorsanız mesela şunu masanızın üzeri olarak düşünün. Masanızı değiştirmek istiyorsunuz ve bir de ahşap görüntüsü istiyorsunuz üzerinde. Doku istiyorsunuz. Şöyle doku tarağıyla geçiş yapıyorum. Bir daha üzerinden geçeyim şöyle. Anlatabilirim. Doku tarağımın küçük daireli kısmı bana bakıyor. Ben de küçük daireli kısmı. Ve karşıma alıyorum. Objemi bastırıyorum. Ve sert bir şekilde çekiyorum. Yapacağız. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Objem kurudu. Ve buna bir kat mat vernik atacağım. Yapıyorum. Mat verniğimle gene şöyle Rich'in size bir mat verniğini kullanıyorum. Çok sevdiğim bir verniktir bu da benim. Fırçama verniğimi bol alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi önünü arkasını dolduruyorum. Ve fırçamı çok bastırmıyorum. Eğer çok bastırırsam, böyle atarsam verniğimi hep fırça izleri kalır. Sizin o şikayet ettiğiniz kısım burada gerçekleşiyor işte.
Sağ olun. Şimdi verniğim kurudu. Vernik atmıştım ya buna. Verniğim kurudu. Mum eskitme yapmak istiyorum ben buna. Elinizde mum yoktur. Eskitme jeli vardır. Rich'in eskitme jeli vardır. Wooden wax vardır. Onunla da yapabilirsiniz. Ben şu anda mumla çalışmak istiyorum bunu. Mum bildiğiniz ucuz bakkal mumları var ya, onunla. İyice mumluyorum objemi. Bir kere şöyle mumlarımı süpürüyorum. Bitti. Şu anda benim bayıldığım bir renk daha var. Geçen gün Caroline mavi demiştim size. Bugün de gri yeşil diyorum. Mobilyalarda muhteşem bir görüntü veriyor bu da. Gri yeşil, Rich'in. Bayılıyorum bu renge. Eskitmeye çok yakışıyor. Şimdi bir kurutma işlemi gerçekleştireceğim.
Tabii Zayın.
Altta mum olduğu için soğukla kurutacağım sevgili Banuca dostlarım. Hadi. Evet, şimdi şöyle bir stencil şablonum var. Bu da çok sevdiğim şablonlardan birisi. Biraz kirli. Bunun için bir kahverengi boyaya ihtiyacım var. Şablonumu koydum. Eğer şablonu kullanmakta zorluk çekiyorsanız mutlaka stencil spreyi kullanın altına. Stencil spreyini sıkın, şablonunuzu oturtun. Bakın çok bastırmıyorum rulomu. Böyle tam kusursuz bir boyama yapmıyorum. Puslu. Evet, şöyle kaldırıyorum. Bakın, şimdi devam etmek için şablonumu, desenimi bir üste yerleştiriyorum. Evet, ruloma boyayı bakın ne kadar alıyorum. Azıcık alıyorum ve her yerine yediriyorum. Şöyle alıp da burada boyama yapmıyorum. Rulomdaki boyayı ne kadar inceltirsem o kadar temiz bir stencil çalışması ortaya çıkarırım. Evet, stencil çalışmam bitti. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Bu kurusun diye böyle bir kenarıya bırakacağım. Şimdi bir objemiz vardı ya sevgili Banuca dostlarım. Şöyle polyester bir objemiz vardı. Anahtarımız. Bu anahtarı biz zamandan tasarruf edelim dedik. Şöyle kahverengi için gene pas efektlerinden patina.
Pas kahve.
Evet. Pas sarı. Pas sarıyla Fazlasını bırakıyorum tabağıma veya kağıda, nereyse.
Anahtar.
Pas efektiyle ilk kat sert uçlu bir fırçayla, bu eskitme fırçası olur, onunla sert bir şekilde aralara girerek boyandı. Ondan sonra üzerine pas sarıyla şöyle gölgeler oluşturdum. Şu şekilde. Onun da üzerine akik rengiyle pas sarı. Şimdi böyle küçük dokunuşlara ihtiyacım var. Birazcık bu böyle küflensin istiyorum. Bunun için de patina yeşili. Patina yeşilinin içine birazcık ben aqua koyuyorum. İkisini karıştırıyorum. Böyle tatlı bir pas rengi çıkıyor. Fazlasını bırakıyorum. Küçük stencil fırçasıyla bakın ara ara şimdi dokunacağım. Sonra da antik altınla parmak yaldız. Şöyle geçişler yapacağım. Saniye Hanımcığım, şimdi panomuzu aldık. Anahtarımızı da şöyle üstüne koyduk. Bu anahtar panomuzu biraz eskitmek istiyorum ben.
Ne yapacağız?
Evet, bu şekilde eskitmemi gerçekleştirdim. Asiyeciğim şöyle. Şimdi bunun üzerine şu anahtarımı yerleştireceğim. İsterseniz siz buraya çerçeve yapın. İsterseniz gene YouTube'da buna benzer bir videom var. Şöyle uygun bir mask bulun. Mask yapabilirsiniz. Hemen şöyle eskitmesini yapalım. Gölgelendirmesini. Şöyle şuralardan. Bakın, espresso rengi wax. Muhteşem. Evet, şimdi şunları gördüğünüz gibi şeritleri, ahşaptır bu, sıkıştırılmış sunta tozu gibi bir şey işte. Sıcak suyun içine attık bunları.
Kaynamış sıcak suyun içine.
Bakın, o ne güzel açıldılar, gevşediler, rahatladılar. <laughs> Evet, şöyle çıkarıyorum.
Gördüğünüz gibi. Ve burada ben hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Şöyle Patex olabilir, herhangi bir marka olabilir. Hızlı yapıştırıcımı şöyle şeridi yapıştıracağım yere sıkıyorum. Toprakta dikmek istiyorum. Ne yapıyorum? Wax benim için olmazsa olmaz. Rich'in siyah wax'ıyla eskitme fırçama dolduruyorum ve yoğun bir şekilde ahşap şeridimin içine giriyorum. Şöyle soğuttum panomu ve anahtarımı düzgün bir şekilde yerleştiriyorum.
Antik altın.
Evet, şöyle şunu çok seviyorum ben. Bitti ya çalışma. Böyle bırakmıyorum. Anahtarın etrafından şöyle bir gölgelendirme geçiyorum. Bunu birçok objede görürsünüz çalışmalarımda. Mutlaka bir gölgelendirme yapıyorum böyle kenarlarda. Derinlik veriyor çalışmaya. Çok teşekkürler. Şöyle bir panomuz daha oldu sevgili Banuca dostlarım. Şu kırmızıyla ikisini yan yana koyayım bir görün. Birazdan bunu duvara asacağım ve duvarda da çekeceğim. Gönüllerinize sağlık, sabrınıza sağlık. Tekrar görüşmek dileğiyle bir dahaki canlı yayında hoşça kalın diyoruz.
Biraz bekle.